Su gelsin. Ee, sen orada sensin İsa. Su gelsin. Oo. Tana tana tana. Tana tana. Ola gel su gelsin, ola su gelsin. Adapazarı Oruç amcamda aldığımız beslik malı Allah, Allah hayırlı uğurlu etsin. Abi sen orada bırak, orada bırak, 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 bırak. Ellerinden bırak Halil Baba, sağ olasın. Elini öperim, Allah razı olsun. Baba sen orada sen. O, İsa bırakma, İsa, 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 İsa bırakma. Ömer orada geç, öne geç, öne geç.
Kemal ay mermi on yedi tane.
Hadi geç.
Mermi ne abi? Yami.
Heh.
Ha on yedi tane oldu.
Hadi hadi. Eh. Çürü, çürü. Ha ha ha. Adapazarlı Oruç amcamıza aldığımız beslilik malı Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Su gelsin. Hadi gelsin gelsin baba.
Geliyor geliyor geliyor.
E, sağ ol baba, sağ ol. Su gelsin. Ya önüne gitsin, öne gitsin. Biri öne gitsin. Zeki öne git, Zeki öne git, Zeki öne git. Bunu neyle? Ohohoho. Orada çevir abi, orada çevir. Orada çevir, çevir, çevir.
Hele bize kilo.
Orada o tarafa geç.
Ne yok hele hele.
Orada peşimiz var ne? Biz de biz de bas. Su gelsin. Bırak. Ohohoho. Ya Allah, bismillah. Oo. Çevir, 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 çevir. Oo. Ne ne ne. Sıkı, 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 sıkı. Oo. Oo.